Temel hak ve özgürlükler diyorsan, düşünce özgürlüğü diyorsan, demokratik bir mücadele diyorsan bunun yeri parlamentodur.
Bu yasayı engellemek için meclisi dahi şiddet ortamına dönüştürenler halk indinde bunun hesabını veremezler.
Erkek işsizse nereden alacak bu hırsını? Gidip eşinden alıyor.
Sosyal ve siyasal iklimin analizi isabetle yapılmadan idam cezası getirilse de şiddet durmayacak.
Emekten yana bir politika üretebilecek tek anlayış partimizin oluşturduğu anlayıştır. 7 Haziran seçimlerinde HDP'ye oy vermektir.
Politika, sağlık ve kültür sanat haberleri, trafik bilgileri, hava durumu tahminleri ve daha da fazlası Expres Haber'de. Alagöz Mobilya'nın katkılarıyla hazırlanan Kemal Yıldız'la Expres Haber devam ediyor. Alagöz Mutfak Mobilya 0312 350 0274 alagözmobilya.com.tr.
Süzüldü gençliğim yağmur misali, düştüm de anıların efkar dibine. Ne güzeldi sevda peşinde, sevap bildim günahın aşkı her nefeste. Ege kaynında geçer, susardı saatler, suskun sevişmeler. Sevda tanımaz engel, canımın kor yarası, baharımın ayazı. Gel düşmüş kokun yastığımın bir ucuna, her gidenden bir iz kaldı, yar seninki bir başka. Düşmüş kokun yastığımın bir ucuna, her gidenden bir iz kaldı, yar seninki bir başka.
Süzüldü gençliğim yağmur misali, düştüm de anıların efkar diline. Ne güzeldi sevda peşinde, sevap bildim günahım aşkı her nefeste. Ege kaynında geçer, susardı saatler, suskun sevişmeler. Sevda tanımaz engel, canımın kor yarası, baharımın ayazı gel. Düşmüş kokun yastığımın bir ucuna, her gidenden bir iz kaldı, yar seninki bir başka. Düşmüş kokun yastığımın bir ucuna, her gidenden bir iz kaldı, yar seninki bir başka. Düşmüş kokun yastığımın bir ucuna, her gidenden bir iz kaldı, yar seninki bir başka. Düşmüş kokun yastığımın bir ucuna, her gidenden bir iz kaldı, yar seninki bir başka.
Saatler 8.14, 23 Şubat 2015 Pazartesi ve Expres Haber'de Kemal Yıldız'la olan beraberliğiniz devam ediyor. Saatler 9'u gösterene kadar buradayız. Bugün tabii ki gündeme dair haber manşetlerini paylaşacağız, okuyacağız sizinle, özellikle Şafrat operasyonu hakkında birçok haber var. Bununla ilgili manşetleri de sizinle paylaşacağız. Trafikten bilgiler ve tabii ki hava durumunu da ara ara hatırlatacağız ama bugün bir konuğumuz da var. Kendisi Profesör Doktor Hasan Ayrancı, Ankara 1. Bölge Milletvekili aday adayı. Efendim hoş geldiniz.
Efendim teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Bizi dinleyen bütün arkadaşlarımıza Kardeşlerimize, sevenlerimize günaydınlar diliyorum.
Biz de size günaydın diyelim. Ben işin açıkçası Hasan Bey'i beklerken dedim ki yani çok erken, hani bu saatte konuk almak hani nasıl olur, nedir ne değildir, uyanabilirler mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü çok yoğun çalışıyorsunuz, onu biliyorum. Yani milletvekili aday adayları özellikle şu süreçte müthiş bir tempo içerisinde gidiyorlar. Hani biraz dinlenmek onların da hakkıdır diye düşünüp dedim sabah nasıl, ama Hasan Bey tamam, o ritmi çözmüş ve muhteşem geldi karşıma. Var mı öyle bir uyanma sırrınız? Önce onu öğrenelim, ondan sonra sizi tanıyalım.
Efendim, hayatı değiştiremezsiniz olayları, fakat algılarınızı değiştirebilirsiniz veya olayın gerçek sebeplerini öğrenebilirsiniz. Ben de yaptığım araştırmalarda tıp hocaları ile konuştum ve bazı şeyleri okudum. Şunu öğrendim, biyoritim diye bir şey var bildiğiniz.
Evet.
Ama bu biyoritim bir dedikodu değil, bir şehir efsanesi değil, bir gerçek. Gerçekten insan vücudu akşam 9-10 gibi melatonin başta olmak üzere bazı vücudu rahatlatıcı, uyutucu, uyuttuktan sonra da vücut derecesini düşüren ve vücutta bazı hücre yenilemeleri yapmayı imkanı sağlayan melatonin hormonu olmak üzere başta bazı hormonlar salgılıyor ve sizi rahatlatıyor. Buna karşılık sabahları ise yaklaşık 5 civarında adrenalin başta olmak üzere bazı hormonlar salgılanıyor ve bunlar size kalk diyor, kalk. Ve eğer siz akşam melatonin hormonunu yakalar, sabahleyin de adrenalin hormonunu yakalarsanız çok sağlıklı, zinde, güçlü bir hayata kavuşuyorsunuz. Ha, bunu yapmazsanız ne oluyor onu söyleyeyim size. Bu defa o hormonlar sizin aleyhinize çalışmaya başlıyorlar.
Evet. Daha da yormaya başlıyor belki de.
Hem yoruyorlar, vücutta yağ birikintisi yapıyorlar, yağları topluyorlar filan. Ha derseniz ki benim babam da 10'da kalkardı, dedem de 12'de kalkardı. Efendim, bu 5 milyon yıllık insanlık genetiği.
Evet.
Ne kadar alışırsanız alışın, bu adrenalin sabah 5'te salgılanıyor. Bunu hissederseniz, bunu fark ederseniz çok neşeyle kalkıyorsunuz, zevkle kalkıyorsunuz. Aa ne iyi, bugün de çok erken kalktım diyorsunuz. Ve hayata bir de öyle motivasyonla başlamış oluyorsunuz.
Evet, maşallah diyelim size, bunu çözmüş olmak çok önemli. Bu size de yansımış zaten. Oldukça da genç duruyorsunuz.
Estağfurullah.
Şimdi ben hemen bir kez daha hatırlatayım. AK Parti Ankara 1. Bölge Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Sayın Hasan Ayrancı bizimle birlikte bu saat içerisinde kendisiyle hem milletvekili aday adaylığı sürecini konuşacağız. Aday adaylıktan adaylığa geçiş yaparsa neler yapacak, neler düşünüyor onu konuşacağız ve tabii ki kendisini de tanıyacağız. İlk olarak sizi tanımakla başlayalım. Hani hiç bilmeyen dinleyicilerimiz olabilir. Ben biraz tanıyorum sizi ama siz kendinizi tanıtmak isterseniz nasıl anlatırsınız?
Efendim, ben Ankaralıyım ve Ankara doğumluyum. Bütün çocukluk, gençlik, tahsil hayatımı ve mesleki hayatımı ağırlıklı olarak Ankara'da geçirdim.
Tabii görevimiz sebebiyle zaman zaman uzun veya kısa dönemler dairesinde yurt dışına da gittik. Bunu saymazsanız Ankara'nın tozunu, toprağını, kaldırımını tek tek sayan, şairin dediği gibi gözleri hangi kaldırım taşlarını sayacaklarını bilemezler dediği, kaldırım taşlarına kadar bildiğim bir şehirdir burası.
Yani Ankara benden sorulur.
Evet.
Öyle diyebilir miyiz?
Aynı zamanda yaklaşık 4 senedir de Ankara Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Başkanlığı görevini yaptığım için onun dışında hangi tarihi değerleri vardır, hangi kültürel değerleri vardır, hangi doğal değerleri vardır, nerelerde tarihi sit vardır, nerede yapılaşma vardır, hızlı trenlerden geçer. Yeni İstanbul'a yeni bir hızlı tren daha düşünülüyor. Mesela Kurtköy yapılacak 1,5 saatte Lütfi Bey, Sayın Bakanımız açıkladı, Lütfi Elvan.
Hı hı.
Biz onu çok daha önceden paftalarını onaylamıştık. Geçiş güzergahını. O nereden geçer? TANAP, Anadolu boru hattı biliyorsunuz yeni Nabucco'nun yerine kuruldu.
Hı hı.
O nereden başlar, nereden geçer, neresinden değer filan.
Yani imar projeleri ve şehir planları üzerine de çok bilgi sahibi olduğunuzu o zaman buradan anlayabiliyorum.
Evet, evet.
Bununla beraber
Yaklaşık 10 senedir kurul başkanlığı yaptığım için Muğla Koruma Kurulu Başkanlığı, Ankara Koruma Kurulu Başkanlığı ve bir de bunlar bölge, bir de yüksek kurulumuz var, bütün Türkiye'ye bakıyor. Dolayısıyla nerede bir yaprak kımıldasa tabiri caizse haberimiz olur. Ona ilişkin de uygulamaya dönük kararlar veririz biz.
Evet, şimdi şöyle de bir şey var. Bunu sormak da istiyorum size. Şimdi siz AK Parti'de Ankara 1. Bölge Milletvekili aday adayısınız. Tabii bu kadar Ankara'yı tanıyan, bilen, Ankara'nın içinden olan birisinin hakkıdır aslında. Adaylık da hakkıdır. Şimdi şunu soracağım sadece, siz Kızılcahamamlısınız. Bu arada size toprağım da diyebilirim, Çamlıdereliyim ben. Bir Kızılcahamamlı olarak niye ikinci bölgeden aday değilsiniz de birinci bölgeden aday oldunuz? Bu bir zorluktur yani de o yüzden.
Efendim benim görüşüm şöyle. Ankara Milletvekilliği Türkiye Milletvekilliğidir.
Evet.
Rahmetli Turgut Özal'ın anayasa değişikliğiyle yaklaşık 100 kadar bir Türkiye Milletvekilliği oluşturalım demişti. Hani orada ne olacaktı milletvekilleri? İşte gayet teknik, alanında uzman kişileri alıp getirecekti ve belli görevlerle donatacaktı. Dolayısıyla hani arazide tecrübesi olmayan, halkla iletişimde belki tecrübesi olmayan, bu nedenle elenen bazı değerler kazandırılacaktı. Şimdi o bu projesini gerçekleştiremedi ama fiilen Ankara, İstanbul, İzmir gibi yerler, büyük şehirler Adı konulmamış bir Türkiye milletvekilliği çerçevesinde cereyan eder. O nedenle bakarsınız, yani memleketi olan kişiler çok az kişidir.
Hı hı.
Ankara'dan 2 kişi, 3 kişi, bir kişi bazen, bazen hiç, koskoca 32 tane milletvekili seçilen bir bölgeden bir iki kişi memleketi olan yerden seçilir.
Hı hı.
Bunun sebebi buranın adı açıklanmamış bir Türkiye milletvekilliği olmasıdır. O nedenle iki veya bir fark etmez diye düşündüm ben. Çünkü Türkiye ölçeğinde seçilecek, kendisine belli görevler verilebilecek, bir bütün verildiği zaman yönetebilecek, sevk ve idare edebilecek, temsil kabiliyeti olan, işi yürütebilecek kişilerin seçilmesi söz konusu bu Ankara milletvekilliğinde. Aynı şekilde İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirler de böyledir. Bunu ifade edebilirim. Bu çerçevede ben birden görmeyi büyüklerimle de istişare ederek siyasi büyüklerimle uygun gördüm.
Hı hı.
Zaten iki seçenekle yapıyorsunuz.
Evet.
Birinci tercih olarak birinci bölge, ikinci tercih olarak ikinci bölge.
Hı hı.
Veya Çorumlu bir arkadaş için mesela birinci tercih birinci bölge, ikinci tercih Çorum falan gibi iki tercih üzerinden gidiyorsunuz.
Hı hı.
Genel merkez de sizin yapınızı, kapasitenizi, <coughs> iletişim ağınızı, network'ünüzü yani değerlendirmek suretiyle <coughs> pardon, nerede sizden yararlanabilirse, neredeki temsiliniz daha şık olursa, nerede temsil unsurlarını sağlayabilirsiniz oraya yöneltmekte de yetkileri var zaten kendilerinin.
Evet ama tabii hani bu sizin için vizyon tabii çok geniş. Ben sizden onu algıladım. Hani bakış açısı da çok geniş. Oturan bir vekil de olmak istemiyorum. Zaten çok aktif olduğunuzu da biliyoruz. Siyasi yaşamda da sosyal alanda da çok aktifsiniz.
Evet.
Daha vizyonu yüksek tutup birinci bölgeden bu yüzden aday oldum diyorsunuz. O zaman ikinci bölgeden aday olmama sebebinizi biz en azından böyle algılamış oluyoruz.
Evet, iki de olabilirdi ama bir yaptık yani şey değil. Çünkü hem birinci bölge hem ikinci bölge bakımından bunlar Türkiye milletvekili olacaklardır.
Ama işte evet. Hı hı.
Mühim olan burada bizim bu Türkiye milletvekilliği gücünü, temsilini ifade etmemiz sorumludur. Dikkat ederseniz modern cumhuriyet ilk kurulduğunda Türkiye 20 bin küsürlük bir şehir.
Evet.
Çok kısa bir zamanda, 80-90 yıllık bir kısa zamanda ne oldu? 5 milyonu geçen bir nüfus oldu. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinden Her bölgesinden, her beldesinden göçler alarak bu hale geldi. Bu 20 bin kişi nüfus artışıyla 5 milyonu geçen mütecaviz bir hale gelmedi.
Evet.
Dolayısıyla Ankaralı olmak Türkiye'li olmak da demektir. Ankaralı olmak bu anlamda pek çok Türkiye'nin her toprağından bir tabiri caizse bir avuç bir toprak söz konusu olduğu için burada alanı dar tutmamak lazım. Algılayışı dar tutmamak lazım.
Hı hı hı.
Bir de şunu unutmayalım, Türkiye buradan yönetiliyor.
Aynen, evet.
Yani Türkiye'nin temsili buradan. Yani devletin bütün önemli karar ve icra mercileri buradadır. Merkezi bir hükümet olduğumuz için biz. Şimdi bunu da değerlendirdiğimiz zaman ne olması gerekir? Burada oluşan iradenin <coughs> Türkiye şumulünde, Türkiye kapsamında bir anlam ifade etmesi gerekir.
Evet, katılıyorum size.
Dolayısıyla bütün beldelere de bir ışık vermesi gerekir. Onların sizden bir ton görmesi, kendilerinden bir ton görmesi gerekir.
Evet, katılıyorum size.
Ki gerçek bir temsil sağlanmış olsun.
Burada o açıdan baktığınız zaman evet, çok önemli bir nokta, Ankara'nın birinci bölge ya da ikinci bölge olması çok mühim de değil aslında, biraz da aday adayı olan milletvekili, aday adayı olan şahısların vizyonu biraz daha yüksek tutması burada çok önemli. O konuda katılıyorum size. Peki gündeme dair haber manşetlerine de şöyle bakacak olursak eğer, ecdadımızın hatırası yaşayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Karakolu yeni mekanında bayrağımızı dalgalandırmaya ve ecdadımızın hatırasını yaşatmaya devam edecektir dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şah Fırat Operasyonu'na ilişkin yazılı açıklama yaptı. Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Karakolu'nun yerinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı başarılı bir operasyon neticesinde değiştiğini belirten Erdoğan şunları kaydetti. Sevke ve idaresini bizzat takip edeceğim. Sayın Başbakanımızın ve Genelkurmay Başkanımızın hareket merkezinden bizzat yürüttüğü bu operasyon, ecdadımızın bizlere emaneti olan Süleyman Şah Türbesi'ni savaş şartlarının hakim olduğu Suriye'de daha güvenli bir mevkiye nakletmeyi amaçlamıştır. Gece boyu gerçekleştirilen Şah Fırat operasyonuyla Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Karakolu'ndaki tüm emanetler ve orada görev yapan askerlerimiz salimen ülkemize getirilmiş bulunmaktadır. Operasyon devletimizin kararı ve uygulaması ile başarılı bir şekilde tamamlanmıştır ifadelerini kullandı. Diğer bir başlığa bakacak olursak, kimse TSK'ya şaka bile yapmasın. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Şah Fırat operasyonuna ilişkin kimse Türk Silahlı Kuvvetleri ile şaka bile yapmasın. TSK dün akşam kabiliyetini tüm dünyaya bir kere daha göstermiştir ifadelerini kullandılar.
Eş zamanlı iki operasyon Süleyman Şah Türbesi'ndeki manevi emanetlerin alınması ve nakledileceği Suriye eşmesine yönelik aynı anda başlatılan iki operasyon 100 araç ve 572 personel görev aldı. Süleyman Şah Türbesi'nde manevi emanetlerin alınması ve nakledileceği Suriye eşmesine yönelik aynı alanda başlatılan iki operasyonda 100 araç ve 572 personelin görev aldığı bildirildi. Süleyman Şah Türbesi'ndeki naaşın alınması ve nakledileceği yine Suriye'de bulunan toprakların kontrol altına alınması amacıyla iki eş zamanlı operasyon 21 Şubat Cumartesi saat 21.02'de başlanıldı. Sevgili dinleyenler, kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra AK Parti Ankara 1. Bölge Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Hasan Ayrancı ile sohbetimiz de devam edecek. Bu arada kendisiyle operasyon üzerine de konuşacağız ve milletvekilliği aday adaylığı üzerine de sohbetimize devam edeceğiz ama önce bir şarkı arası.
Beyaz bulutlar geçiyor üstümüzden. Yaşayan her şey sende çiçek açmış. Boşuna beklememişim bunca zaman. Yaşadığım her şeyin bir nedeni varmış. Beklemediğim bir anda girdin hayatıma. Sana sarıldığım gibi sarıl bana. Sen geldin, bahar geldi. Bundan sonra kalbimde senin için çarpacak. Gözlerinle uyanıp sensiz geçen yılların acısını çıkaracak. Bana sensiz içtiğim su bile yalan şimdi. Sen deli, ben sana deli. Beni yalnız bırakma, sen bile bilemezsin ne kadar tutkunum sana.
Beyaz bulutlar geçiyor üstümüzden. Yaşayan her şey sende çiçek açmış. Boşuna beklememişim bunca zaman. Yaşadığım her şeyin bir nedeni varmış. Beklemediğim bir anda girdin hayatıma. Sana sarıldığım gibi sarıl bana. Sen geldin, bahar geldi. Bundan sonra kalbimde senin için çarpacak. Gözlerinle uyanıp sensiz geçen yılların acısını çıkaracak. Bana sensiz içtiğim su bile yalan şimdi. Sen deli, ben sana deli. Beni yalnız bırakma, sen bile bilemezsin ne kadar tutkunum sana. Sen geldin, bahar geldi. Bundan sonra kalbimde senin için çarpacak. Gözlerinle uyanıp sensiz geçen yılların acısını çıkaracak. Bana sensiz içtiğim su bile yalan şimdi. Sen deli, ben sana deli. Beni yalnız bırakma, sen bile bilemezsin ne kadar tutkunum sana.
Temel hak ve özgürlükler diyorsan, düşünce özgürlüğü diyorsan, demokratik bir mücadele diyorsan bunun yeri parlamentodur.
Bu yasayı engellemek için meclisi dahi şiddet ortamına dönüştürenler halk indinde bunun hesabını veremezler.
Erkek işsizse nereden alacak bu hırsını? Gidip eşinden alıyor.
Sosyal ve siyasal iklimin analizi isabetle yapılmadan idam cezası getirilse de şiddet durmayacak.
Emekten yana bir politika üretebilecek tek anlayış partimizin oluşturduğu anlayıştır. 7 Haziran seçimlerinde HDP oy vermelidir.
Politika, sağlık ve kültür sanat haberleri, trafik bilgileri, hava durumu tahminleri ve daha da fazlası Ekspres Haber'de. Alagöz Mobilya'nın katkılarıyla hazırlanan Kemal Yıldız'la Ekspres Haber devam edecek. Alagöz Mutfak Mobilya 0312 350 0274, alagözmobilya.com.tr.